Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Güzeller güzeli, muhteşem oyuncu Demet Özdemir'in yepyeni fotoları geldi. Demet Özdemir'in en güzel görüntülerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım bu görüntüleri beğenirsiniz. Demet Özdemir şu an Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde başrolde oynuyor. Demet Özdemir en güzel, en e, güzel oyunculardan bir tanesi. Umarım hazırladığım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.